Bog'lanib qolgan ba'zi mamlakatlar allaqachon
Çin, gelişmekte olan yoksul ülkelere büyük miktarlarda kredi sağlıyor ve borçlara bağlıyor. Bazı ülkeler zaten temerrüde düşmüş, yani aldıkları borçları ödeyemeyecek kadar düşmüşler ve iflasa sürüklenmişlerdir. Ancak Çinli ekonomistler sorunun abartıldığına ve Çin para biriminin yavaş yavaş doları güvenle değiştirdiğine inanıyor. Çin'den sürekli borç alan ülkelerden gelen bu sorunlu borç yükü arttı ve ilk kez temerrüde düşmeye veya iflas etmeye başladılar. 2020'de Belize, Arjantin, Ekvador, Lübnan, Surinam ve Zambiya Çin'den aldığı borçları ödeyemeden iflas etti. Örneğin Arjantin'i ele alalım. Ülkenin Çin'den en çok aldığı yaklaşık 112 milyar dolar da 2020'de iflas ettiğini açıkladı. Çin'in borç verdiği borçlar yerine Sri Lanka'nın en büyük limanlarından bazılarını aldı. Bugün Sri Lanka limanına girmek için Çin'den izin alıyor ve limanın kullanımı için Çin'e vergi ödüyor. Çin'e olan borcu yaklaşık 7 milyar dolar. Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası gibi uluslararası kuruluşların aksine Pekin bir ülkeye para verirken o ülkeden hangi şartlarda borç para verdiğini açıklamasını yasaklamaktadır. Bu kredi anlaşmasının şartlarını ödünç alan ülke iflas ederse ve krediyi o sözleşmede parayı alan taraf ödeyemezse Çin karşılığını alacak. Her şey Punk Sözleşmesi'nde yazılı. Sadece Çin'in talebi üzerine Punk Sözleşmesi açıklanamaz. Bugün Çin aynı zamanda yatırım yaparak etkisini dünyanın tüm bölgelerine taşımaya çalışıyor. Çin, Orta Doğu'nun en cazip ülkesi olan Özbekistan'a da milyarlarca dolar kredi veriyor. Finansal projelerin ithalatının yapıldığı gün Özbekistan'ın Cumhurbaşkanı Çin Halk Cumhuriyeti'nden döndü. Bu Cumhurbaşkanı'nın 23 Ocak'ta Çin'e üçüncü kez gelmesi. Cumhurbaşkanı'nın kendisini beklemesinden 2 gün önce Çin'e ulaşan Özbek valiler ve iş adamlarının Ürümçi'de ve ardından Çin'in başka bir eyaletinde, özellikle Uygur Özerk Bölgesi'nde yatırım, ticaret ve turizm forumlarına katıldığı Çin'e üçüncü kez geldi. İdari merkez olan Ürümçi'de düzenlenen Özbekistan-Çin İş Forumu son derece lüks bir şekilde gerçekleştirildi. Ancak Özbekistan'dan benimle konuşan bir yönetici, Çin'deki zenginlerin Özbekistan'a yatırım yapmak için fazla acele etmediklerini söyledi. Çinli iş adamlarının Özbekistan vatandaşları tarafından sunulan projelerle ilgilendiğini söyledi. Ancak bu projeden para kazanmak söz konusu olduğunda Çinlilerin acelesi yok. Çin'e giden Özbekistanlı valilerden biri bu sefer Çinliler nedense bize inanmıyor dedi.
Özbekistan Cumhurbaşkanı konuşmasında valilere inanmayan Çinlilere güzel rakamlar ve vaatlerle kesinlikle güven verecektir dedi. Ve önümüzdeki 6 ay boyunca milyarlarca Çin yatırımı Özbekistan'a akmaya başlayacak. Eyaletlerde Çin sermayesinde yer alan işletmelerin sayısı daha da artacaktır. Çin dünyayı silahlarla veya başka bir şeyle değil, kredilerine ve ürünlerine yatırım yaparak ele geçiriyor. Özbekistanlı orduları olan Tacik Kazaklar daha sonra Çin'den Amerikan ve Avrupa bankalarının insan haklarını ihlal ettiği ülkelere binlerce düşünülmüş kredi şartıyla kredi verdi. Öte yandan Çin, onlar için durum böyle değil, kredi ve yatırım arayan ülke ne kadar fakir ise, ne kadar yozlaşmışsa ve borcunu geri ödememe olasılığı ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Bu anlamda yolsuzluk bataklığına sıkışmış olan Özbekistan parası birçok Çinli için daha çok cazip. Bu nedenle Çin hükümeti bugün Özbekistan hükümetine çeşitli şekillerde milyarlarca dolar kredi veriyor. Çünkü Çin, Özbekistan'ın dış borcunun büyük bir bölümünü Çin'in payına oluşturuyor. Böylece Çin kredilerini herhangi bir şekilde geri ödeyebilir. Afrika'da emlak veya arazi için para hesabı olmayan büyük iller Çin'in. Asya ve Avrupa'daki birçok ülkedeki deniz limanları da bugün Çin mülklerine geçti. Her ne kadar Özbekistan'ın ülkeye Çin yatırımı ithal ettiğine dair anlaşmalar yazılsa da, dediğim gibi Özbekistan tarafının bunu ifşa etme hakkı yok. Ya 5 yıl ve 10 yıl veya 20 yıl sonra Özbekistan'ın Çin'e karşı yükümlülüklerini yerine getiremezse, Fergane Vadisi'nin yarısını Çin'e mi verecek, yoksa ömür boyu faydalı kazıları Çin mi kullanacak? Çin hükümetinin Orta Asya ülkeleri için hazırladığı plan aynıdır ve komşu Kırgızistan, Tacikistan'ın birkaç bin dönüm arazide alınan krediler karşılığında kendilerini Çin'e verdiğine dair bir başka ifadesi. Çin'de çeşitli işletmeler oluşturan Çin'den işçiler getiriyor. İşsiz olan yerel sakinler nadiren istihdam edilmektedir. Bundan sağlığa zararlı olan kireç çimentosu üreten şirketlere ulaşacak. Özbekistan'da şirket kuran Çinliler, kalıcı mülkiyet hakkının saklı tutulduğu durumlarda o şirketin inşa edildiği araziyi resmileştirmeye çalışıyor. Yerel makamları ve kadastro yozlaşmış çalışanları incelemek elbette bu işte onlara yardımcı oluyor ve yardımları Çinliler için boşuna değil. Ancak Çin'de onlara daha iyi bir ödeme yapacaklar. Buna ek olarak yerel makamlar Çinli yatırımcılar tarafından inşa edilen işletmelere veya fabrikalara sulandırılıyor. Vadideki kaynaklarımızdan biri Çin yeni Özbeklerin günlük yaşamını iyi hale getirmektedir. Çin yatırımları ülke ekonomisini canlandırıyor mu? Belki bu istatistikler bu sorulara evet cevabı veriyor. Ama benim bu konudaki öznel görüşüm tam tersini gösteriyor. ABD'nin şu ana kadar aldığı dış borcunun beklenen sonuçları verdiğini düşünmüyorum. Bugün Rusya'daki milyonlarca gencin küçük düşürülmeyeceğini ve ülkede ücretlerin zamanında ödenmediğini söyledi.
Karlılık ve yolsuzluk ile büyük sorunlar var. Önümüzdeki bir yıl içinde bu faktörlerle ekolojik sorunlar da eklendi. Çin, Doğu Avrupa'dan Güney Asya'ya, Latin Amerika'dan Afrika'ya kadar ülkelere kredilerle bakıyor ve bu ülkelerin birçoğu bugün Çin'in boyunlarına taktığı finansal şırıngalarından kurtulmanın yollarını arıyor. 18 Ocak, ihracat ve uluslararası işbirliği alanlarda yatırımın gerçekleştirmesi gereken öncelikli görevler adlı bir video konferansı düzenlendi. Özbekistan Cumhurbaşkanı videoyu çekti ve yatırım ve ihracat potansiyeli yüksekse ve tabii ki halka faydalı olursa, yani yatırım gelirse yeni işler açılacak. Üretilen ürünün ihraç edilmesi daha iyidir. Bu nedenle Cumhurbaşkanı 7 yıldır tüm yetkililerle birlikte. Lüks otellerin ve prestijli yabancı iş adamlarının bu törenlere piyangoya gider gibi katılmasını kim istemez ki? Yine seyahat masraflarının tamamı halkın cebinden, bütçeden karşılanıyorsa, o zaman 18 Ocak'ta yayınladığı bir videoda Cumhurbaşkanı yurt dışından ithal edilen yatırımların hacmine yeni illere göre yoğunlaştı. Cumhurbaşkanı 6 yıl içinde Özbekistan'a yurt dışından yaklaşık 50 milyar dolar yatırım yapılması hakkında elinde veri olduğunu söyledi. Ancak aynı zamanda başkanın ihracat üzerindeki etkisinin bu 50 milyar doların üretime katma değeri üzerindeki etkisinin ne olduğuna dair neredeyse hiçbir analiz yok.
1823 ta korxona ro'yxatga olingan. O'zbekistonda ishlayotgan.